Selamlar tıraş severler. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bugün sizlerle güzel bir başlık ve güzel bir sap ile tıraş olacağız. Ee, sizler iyisinizdir umarım. Ben iyiyim. Sadece şuralarımda bir tık böyle bir e, kurumaktan dolayı mı diyeyim bir sivilcelenme ufak oldu ama e, böyle kalıcı bir sivilce değil. Belki bir sıkıntı yapmışımdır bir şeyleri, bilmiyorum. Evet, bugün gördüğünüz gibi bakın e, böyle bir alet ile tıraş olacağız. Daha doğrusu bir alet değil, e, bir nasıl desem toplama bir alet gibi ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir deri kılıfı var. Bunu bana Mustafa Hoca hediye etmişti sağ olsun. Ve başlık olarak da Yaqi'nin klasik başlığı. Yine Mustafa Hoca'nın hediyesiydi. Bakalım bunu kullanacağım. İlk tıraşını gerçekleştireceğim. Ee, şu ana kadar hiç kullanmamıştım. Alt olarak sap oldu. Çünkü neden kullanmadım? Çünkü sapım da yoktu. Ee, diğer aletlerin sapını koymak istemedim. Ee, belki koyarım ama bilmiyorum. Şu an hani böyle bu şekilde olması daha çok hoşuma gitti ve hemen tıraş olmak istedim. Şöyle bir sapı var. Ee, Razorock'un. Ee, Razorock da söylenebiliyor. Razorock da denilebiliyor. Şu şekilde e, inanılmaz tırtıklı, böyle e, nasıl desem elden hiç kaymayacakmış gibi ama ağır da. E, böyle okkalı tutuşu da güzel. E, boyu da çok uzun olmayan ama kısa da olmayan güzel bir sap. E, çelik, e, paslanmaz çelik bir sapı var. Bakalım bununla tıraş olacağız. E, yine Razorock'un işte şey olarak geçiyor. Super e, Knurled diye geçiyor sanırım. Super Knurled diye geçiyor. Ve bakalım göreceğiz. E, Razorock'un kendi aletlerinde de kullandığı bir sap. Ayrıyetten de bu şekilde kullanılabiliyor. Şu şekilde e, kapatmayacağım şimdi. Nasıl olsa e, jilet koyacağımız için. Yine her zamanki gibi ilk tıraşlarımda e, denemek amaçlı kullandığım, elimde çok fazla olduğu için Rapira jilet kullanacağım. Şu şekilde e, Yaqi'nin de iç kısımları şu şekilde. E, gayet güzel, normal klasik bir başlık e, var. Bakalım göreceğiz. Daha önce e, kullanmadım. İlk defa kullanacağım. İlk tıraşını sizinle, sizinle gerçekleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle e, fırçamı unutmuşum içeride. Hemen onu getiriyorum. Evet dostlar, e, fırçamı getirdim ve e, şöyle artık e, koydum e, suya. Hafif ılık bir suydu. Aslında sentetik fırçalarda çok gerek yok dediğim gibi ama e, içim rahat etmiyor. O yüzden koydum. Bu da yeni bir e, benim şeyim. Daha çocukluğumdan buldum. E, bir artık fırça bekletme e, kabım diyebilirim. Ya da hmm, kasem diyebilirim. Şu şekilde e, yine Frank Shaving'in G, e, G yedi tıraş fırçasıyla tıraş olacağım. Geçen sefer güzeldi, beğendim aslında ben. Hızlı bir köpük oluşturdu. E, fakat omurgalıydı. Omurgası böyle birkaç kullanımdan sonra biraz da bir tık daha açılıyor. E, ama e, yumuşaklığı gayet güzeldi. Bir de şuna dikkat etmenizi isterim. Bakın şurada e, ben galiba ıslak bırakmışım. Çok iyi kurulamadım.
Ve şuradaki boyaları kabardı. Ve böyle hafif böyle bir dedim ne olmuş burası ya böyle kabarık, dokundum ve soyuldu. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. O yüzden bu sefer daha dikkatli olacağım. E, kaplaması çok böyle kaliteli değil. Hemen şişip gidebiliyor. Onu söylemek istiyorum. Şöyle birazcık daha dursun. Ee, hemen tıraşımıza başlamadan önce. Bir de e, tıraş sabunu olarak Proraso'nun sandal ağacını kullanacağım. Bir süredir kullanmıyordum böyle. Ee, böyle hep önünden geçerken kokluyordum bir süredir. Ve bir süredir koklamamaya başladım. Yani yaklaşık son üç haftadır, iki haftadır koklamıyorum. Çünkü Barış'ın sabununu kokluyorum. Onun kokusu da çok güzel gelmeye başladı. Ara sıra geçerken onu kokluyorum. O yüzden bunu özledim. Şimdi bununla tıraş olacağız. Proraso'nun sandal ağacı tıraş sabunuyla. Evet, şimdi bir tane jiletimi çıkartıyorum Rapira'dan. Ve jiletimi kenara koyuyorum kutusunu. Ve şu şekilde bir adet jilet çıkarttım. Şimdi bunu da tekrardan buradan çıkartıp iç kağıdıyla beraber şöyle aldım. Dostlar, onu da köşe kenara koyalım. Şöyle Rapira Pampa e, jiletimizi şimdi takacağız aletimize. E, şöyle Rapira'yı koydum. Üstüne de aletimizi geçirdim ve sonunda şu şekilde kapatıyoruz. Bakalım nasıl olacak tıraşı. E, mild mi yoksa orta agresif mi? Çok agresif olduğunu düşünmüyorum. Ama göreceğiz. Kenarlardan bir tık ayarlamak amaçlı çıkıntıları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın şurada. Kenarlarda bir tık açıklık var ama e, normalde jileti hizalaması ise ben bakıyorum bir sıkıntı var mı diye. Yani jileti hizalaması iyi gibi. Ben tekrardan bir kapatıyorum. Yok, gayet güzel jileti hizalaması. Sanki bir tık açıklık var gibi geliyor ama benim güneş yans- bu ışık yansıması da olabilir. Ondan emin olamıyorum. Oynatıyorum jileti. Yerinden oynamıyor böyle. Hafif bir baskılıyorum. Ee, ama henüz bir sorun yok ve kapattım. Bakalım, umarım. Yani herhangi bir yamukluk yok. Acaba bir taraf daha açık mı diye baktım. Ama eşit gibi. Yani eşi, eşitler. Sadece buradaki ışık vurduğu için böyle tepesine görmekte zorluk çekiyorum. Ama şöyle gösterebilirim sizlere. Bakın şöyle. Bakalım. Şimdi hemen bir yüzümü ıslatayım. Yüzde köpürtme yapacağım. Ee, çünkü sentetik fırça yani yüzümü yormayacaktır. Ee, yüzde köpürtme zevkli olabilir. O yüzden geçen sefer daha çok tasta köpürtme yapmıştım. Şimdi bu şekilde yapacağım. Bakalım. <laughs> Bu arada anket yayınlamıştım. Ee, hangi tıraş kremini kullanayım diye. O anketi de şey yaparsanız sevinirim. Ee, oy kullanırsanız ankette. Şu şekilde fırçamı çıkarttım. Birazcık suyunu salıyorum. Evet. Birazcık suyunu saldım ve artık köpürtebilirim. Şu şekilde. Tamamdır. Yeteri kadar köpürttüm. Biraz daha yapayım. Çünkü ikinci perdeyi bazen çıkmayabiliyor. Ya aslında Proraso'da o çok o sorunu yaşamam diye düşünüyorum ama yine de garanti olmak olsun diye biraz fazla besledim. Şimdi yüzümde köpürteceğim. Dediğim gibi ankete katılırsanız iyi olur. Ee, güzel oluyor böyle. Etkileşimli oluyor anketler. Şimdi şöyle açmaya çalışacağım omurgasını. Evet. Evet, omurgası biraz sert. Ee, hala ama açılır. Daha henüz şimdi tıraş kremi de kullanacağım. Tekrardan o da açacak. Şimdi değil de işte bir sonraki tıraşımda. Birazcık güç uyguluyorum. Şu şekilde açıldı. Ama köpüğü oluşturması güzel ama. Dediğim gibi içinde güzel suyu tutabiliyor. O yüzden hoş bir yapısı var. Şöyle birazcık cildimizi masaj gibi yapalım.
Birazcık ıslatsam mı acaba ama bence şu an gayet güzel gözüküyor köpük. Hani çok da e, şey olsun istemiyorum. Çok ıslak da olsun istemiyorum. Böyle birazcık yoğun da olsun. Evet, G yedi de G dört kadar G dört, G dört kadar e, omurgalı. Öyle söyleyebilirim. Frank Shaving'in fırçalarında bir omurga e, şeyi var. Eğer ki omurgalı seviyorsanız fırçayı, bence Frank Shaving sizlik olabilir. Şimdilik yeter. Sabunumuz, köpüğümüz. Şöyle boyun altını bir tık alacağım. Ee, şu kısmını favori kısmını aldım. Evet. Dostlar başlıyoruz. Bakalım, heyecanlıyım. Nasıl bir etkisi olacak? Bence yumuşak bir tıraşı var ama agresif gibi de. Bakalım göreceğiz. Heyecanlıyım. Yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi ilk e, jileti vurmamla beraber çok yumuşak da değil. Mesela bir Pearl'deki S S H sıfır beşteki e, bir yumuşaklık yok. Fakat e, şey de yok. Aman aman bir öyle bir agresiflik de yok. Bence güzel. Bakalım. Bütün tıraşımız bittiğinde daha iyi anlayabilirim o zaman. Şu ana kadar gayet güzel. Hatta burada da hiç yormadı beni.
Şu ana kadar iyi. Yani çok mild bir alet değil ama orta agresif diyebiliriz. Ama repre ile gayet güzel oluyor. Hiç böyle eksik kaldığını hissetmedim. Bir şurada var eksik. Onu da aldık. Aletin ağırlığı gerçekten güzel. Hiç bastırmama bile gerek kalmıyor. Sadece aleti böyle gezdiriyorum cildimde. Evet dostlar, şu an güzel bir tıraş oldu gibi. Evet. Şu anlık ilk perdemiz güzel. İkinci perdeye hemen yüzümü yıkayıp başlıyorum. Bence güzel bir iş çıkarttı. Hani temiz bir iş yaptı. Şöyle bakıyorum, boyun altında da aman aman yok zaten, düzeltmeleri yapacağız şimdi. Bakalım. Şöyle biraz daha sabunda kalan köpükleri aldım tekrardan. Evet.
İnce bir köpük. Yeter. Ben tekrardan fırçayı denemek amaçlı şöyle bir açmak istiyorum. Evet, açınca böyle cildinizi hassas hissediyorsunuz. Bunu zaten geçen videoda da söylemiştim. Oh, çok özledim ya bu. <laughs> Proraso kokusu bir başka. Gerçekten kendini özlettiriyor. Hem de kışsa daha da güzel oluyor. Ama ben yaz kış kullanıyorum. Benim için çok problem olmuyor. Tabii daha ağır kokularda zor oluyor ama ama yazında, kışında kullanabiliyorum. Çok özlemişsem fark etmiyor benim için. Her türlü kullanıyorum. Şimdi tekrardan Yaqi başlığımız ile tıraşımıza devam ediyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Gerçekten orta agresifliği hissettiriyor. Hani agresif bir alet kullanıyorsunuz, size çok yumuşak gelmiş olabilir. Ama çok yumuşak bir alet kullanıyorsanız işte R seksen dokuz benzeri ya da Pearl'ün S S H sıfır beş gibi. Bu sizin için belki daha iyi olabilir belki. Ya da çok yumuşak olduğu için bir önceki kullandığınız bu böyle bir tık daha böyle agresif gelmiş olabilir size. Oraya sanki böyle yanlışlıkla batırdım gibi geldi tekrardan. Yani şöyle almak yerine ya da şöyle almak yerine böyle tık diye hmm, batırdığım için jileti sıkıntı oldu. Neyse, bir kanama yok şimdilik. Umarım olmaz da. Bayağı güzel şu an. Yok, herhangi bir kanama yok. Demek ki böyle jileti değdirdim ve korktum artık. Tecrübe ettim demek ki. Dostlar. Evet. Bakalım. Şimdi başlıyoruz buradan.
Hemen bakıyorum eksik bir yer var mı diye. Dostlar sanırım on numara beş yıldız oldu. Ee, yüzümü yıkadıktan sonra tekrardan bir bakabiliriz, inceleyebiliriz. İkinci perdemiz de bitti. Şöyle bir tekrardan denemek için alıyorum ama yok, gayet güzel. Burada bir tık hissettim. Şu an gayet güzel aldı. Daha da ters girmeyeceğim. Ee, ne olur ne olmaz. Yani şuralarıma geçen ters girmiştim. Kızarıklıklar oradan kalma. Ee, geçenki tıraşımda sanırım başka bir tıraşımda oldu. Ee, videoyu çekmediğim bir tıraşta olmuştu. Böyle sertçe almıştım buraya böyle tersten. Ee, o da bende böyle bir sivilce yaptı sonra burada. Nazar değdi galiba. <laughs> Öyle olabilir. Neyse, şimdi yüzümü yıkayacağım tekrardan. Sonra aleti ve e, diğer ürünleri konuşabiliriz. Yüzümüze bakabiliriz. Evet. Gayet güzel tıraş etmiş. Şöyle bir ayrıntılı da bakayım dedim. Hani öyle çok mild bir alet gibi değil. Hem yumuşak hem ya orta agresif böyle. E, cildinizi yormayacak. Dikkat ettiğinizde mükemmel tıraş edecek. Çok da dikkat etmenize de gerek yok ama yine de Pearl S S H sıfır beş kadar değil veyahut da R seksen dokuz kadar değildir diye tahmin ediyorum. Ama bence güzel. Eğer ki Pearl ve R seksen, e, Mühle R seksen dokuzdan daha agresif, bir tık daha böyle agresif bir alet istiyorsanız belki bu olabilir. E, Yaqi'nin klasik başlığı. Bence güzel bir tıraş sundu. E, aşırı güvenli miydi? E, güvenliydi ama aşırı güvenli bir başlığı yok. Hani orta agresif bir alet. Bakalım göreceğiz. E, sap zaten çok iyi. Elimden hiç kaymadı. Çok güzel bir şekilde tuttu.
Ve e, ağırlığıyla da çok güzel yönlendirdi. Bu sapı başka aletlerde de denemek için can atıyorum. E, ya da başka başlıklarla denemek için diyeyim. Öyle dostlar, e, tekrardan onları beğendim. Güzel bir tıraş çıkarttı. Size de şöyle göstermek isterim. Ya da en son e, aftershave'imizi sürdükten sonra yapalım. E, ben normalde şap sürüyordum böyle nereler hasarlı nereler sıkıntılı onu görmek amaçlı. Şimdi e, şap sürmeyeceğim. Farklı bir alternatif bir şey aldım. E, cadı fındığı aldım. Onunla, onu sürüp onunla bakacağız nereler yandı diye. Hem de gözenekleri küçültüyor ve gayet güzel bir etki bırakıyor cildinizde. Hani böyle mermer gibi bir surat derler ya, onun gibi diyebilirim. Ama e, tabii markadan markaya değişebiliyor bunlar. Ben uygun fiyatlı olan, e, kanalımızın ismine de yakışır bir şekilde e, ekonomik tıraş olarak şey almak istedim. E, uygun fiyatlı olan e, Sirenol cadı fındığını almak istedim. Cadı fındığı toniğini almak istedim. Şimdi bununla yapacağız. Gözenekleri sıkılaştırıyor. E, o hasar görmüş bölgeleriniz varsa oralara iyi geliyor. Ve cildinizi besliyor diyebilirim. E, şeye alternatif olarak bunu almak istedim. Şapa alternatif olarak. Bu arada dostlar müthiş. Gerçekten e, mesela buraya da bir tık böyle jilet sapladım. Bir tık burası yaptı. Boyun altında hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel bir tıraş vermiş. E, hatta yani müthiş ötesi bir tıraş vermiş. Şaşırdım şu an. Hiçbir yerim yanmadı. Normalde sanırım birazcık alkol var içinde ya da yakan bir şey var bilmiyorum. Çünkü normalde bir kez denedim ben bunu, yakmıştı. Fakat şu an on numara beş yıldız. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet de güzel aldı. Temiz bir tıraş çıkarttı. Gördüğünüz gibi. Evet, bir tık şuraya unutmuşum almayı. Alamamışım. Orayı ben şimdi düzeltirim. Onun dışında gördüğünüz gibi e, gayet güzel bir tıraş verdi. Umarım. Evet dostlar, e, hafızamda olduğu için e, video kapandı. O yüzden en son finali yapamadık. Şöyle söyleyeyim, hafızayı boşalttım işte telefondan. Birkaç videoyu sildim. Hatta bir önceki demeyeyim de birkaç önceki olması lazım. E, o sıra tıraşımı sildim. Çünkü boşaltmam gerekiyordu hafızayı. Öyle e, şöyle yüzüm birazcık gerildi. Yani şöyle çok ufaktan bir gerildi yüzüm. Ve yüzümü yıkamama gerek yok. Şöyle pürüzsüz bir hal aldı. Ee, şöyle son işte tıraşımdan bir beş altı dakika sonrasını göstereyim sizlere. Gayet güzel bir etki bıraktı. Ee, cadı fındığını da gerçekten beğendim. Ee, hoş bir etkisi varmış. Onu anladım. Tabii e, kuruluk e, birazcık var gibi. E, çok hafif hani Proraso kullansak bile. Bir krem sürülebilir ya da bir ufak balzam üstüne sürülebilir. E, ama bence bu halde de e, devam edebilirsiniz. Öyle söyleyebiliriz dostlar. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tarifsiz güzel tıraşlar.